Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Ayşen.
Nasılsın?
İyiyim Ayşen, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim ben de. Bugün seninle bilgisayar mühendisliğine yeni girmiş öğrencilere tavsiyelerini içeren bir video çekeceğiz.
Tamam.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Adım Mehmet, soyadım Şenol. Bilgisayar mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim.
Hangi üniversitede okuyorsun?
Fırat Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği, Mühendislik Bölümü.
Evet. Şimdi Mehmet, sen bir bilgisayar mühendisi öğrencisin.
Evet,
3 yıldır da bu bölümde okuyorsun.
evet,
Ben bilgisayar mühendisliği bölümüne yeni girmiş bir öğrenciyim. Bu sene başlıyorum.
evet.
Bana ne tavsiye edersin?
Sana tavsiye edeceğim tek şey dersi derse dinleyip akşamına tekrarını yapman olur.
Evet.
Hani başka türlü çok zor bitiyor o bölüm. Durmadan dersler birikiyor. Dersler biriktikçe sınavlar da zorlaşıyor. Sınavlar zorlaşınca bütlere durmadan kalıyorsun. Yaz okulu da artıyor. Artık bizim üniversitemiz araştırma üniversitesi olduğu için yaz okuluna da kalamıyoruz. Gittikçe zorlaşıyor. Hani ilk gelen için sadece ders derse dinleyip düzgün bir şekilde ders çalışması lazım. Yoksa çok ders birikiyor. Çok ders birikince de bölüm uzuyor. Bilgisayar mühendisliğine girmiş bir öğrenci ilk başta hani sadece kendi okula adamasın. Okul aslında bir şey değil. Okulda belli bir yere kadar geliyoruz. Okuldan sonra hani dersleri gene tekrarını yapsın. Çünkü okulu bitirmesi gerekiyor belli bir süreden sonra. Diploma gerekiyor. İlla bir diploma gerekiyor. Kendini geliştirmeye iyi adaması lazım. Hani korkmasın. Yapsın bir iş, en azından yaptım olmadı desin. O her zaman ona bir tecrübedir aslında. Bir projesi olsun. 4 yıl sonunda desin ki ben 4 yıl boyunca bunları yaptım. Bir şirkete girdiği zaman sunacağı bir şeyler olsun. Tek tavsiyem bu olur. Başka türlü ileride çok sıkıntı yaşarlar çünkü.
Yeni başladım bu bölüme.
Tamamdır.
Bilgisayar almam gerekiyor mu? Bir devlet üniversitesinde okuyan öğrenci olarak imkanların yeterli mi?
Şimdi şöyle, okulun kendi imkanları var. Doğru. Okulun kendi imkanları var. Doğru ama şöyle bir şey var. Okulda sen sadece okulda kod yazarak bilgisayar mühendisliğinde ilerleyemezsin. Ya da sadece okuldaki bilgisayarı kullanarak gidemezsin. Çünkü sana illa bilgisayar lazım olacak. Bizim algoritma diye bir dersimiz var. Okulun temel dersi. O dersi yapmamız için bizim bir bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım ki sen kod yazdıkça onu öğrenebilesin. Bilgisayar illa lazım olacak. İlla bir bilgisayar almamız gerekiyor. Okul imkanları bir yere kadar.
Peki ne tür bilgisayarlar önerirsin? Şimdi bu videoyu yeni kazanmış kişiler izleyecek. Türkiye'nin herhangi bir yerine üniversite kazanmış kişiler izleyecek.
Hı hı.
Sen de bu alanda daha iyisin. Ben hangi bilgisayar almalıyım? İşte ekran kartının özelliği ne olmalı? İşte ya da kaç gigabyte hafızası olmalı? Bana bu konuda bilgi verebilir misin?
Şimdi şöyle, kod yazacağınız için ya da bilgisayar mühendisliğiyle ilgili işlem yapacağınız için çok ahım şahım bilgisayarlara ihtiyacınız yok. Ekran kartı çok yüksek olsun ya da benim işlemcim çok yüksek olsun. İşlemcinin biraz önemi var aslında. İşlemci iyi olması lazım ki bilgisayar sizi deli etmesin. Çünkü kasacak belli bir süreden sonra. Ekran kartının çok bir önemi yok ama bilgisayarın işlemcisinin iyi olması lazım. RAM'inin iyi olması lazım.
Onun dışında pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir de SSD'li bilgisayar lazım. Çünkü SSD daha hızlı, hem daha akıcı program yazmanızı sağlar hem de sizi yormaz. Hızlı bir şekilde işlemlerinizi yaparsınız.
Ben bilgisayar aldım diyelim. Sadece bilgisayar almakla bu iş bitiyor mu? Bunun ekstra bir maliyeti var mı? Ya da bu bölüm maliyetli bir bölüm mü?
Şimdi şöyle, bilgisayar aldıktan sonra illa bir maliyeti var. Şöyle bir maliyeti var. Senin dersleri hocalardan dinlediğin kadarıyla olur. Sınavlara geçebilirsin ama bunun ilerisi biraz sıkıntı. Onun için eğitimler alman gerekiyor. Bir de istediğin programları üniversitenin kendi indirme sitesi var. Oradan indirip gene kurabiliyorsun. 4 yıl boyunca kullanabiliyorsun. Hatta bazı programların öğrenciler için uyguladığı bir tarifi var. Öğrenci bilgilerine girdiğin sürece sana 4 yıl boyunca indirimli, hatta doğrusu ücretsiz bir şekilde sana kullanma fırsatı veriyor. Bunlara çok paranız gitmiyor fakat eğitimler için illa bir para harcamanız gerekiyor. Çünkü okulda öğrendiklerinde bir yere kadar gelebiliyorsun.
Mehmet, bilgisayar mühendisliğindeki derslerin zorluk seviyesi nedir?
Şimdi şöyle, dersimizin zorluk seviyesi var. Her üniversitede olduğu gibi mühendislik okuyoruz sonuç olarak. Üniversitemizdeki dersleri günü gününe dediğim gibi başta çalışırsak sınavlarda çok zorlanma gibi bir durum olmuyor. Çünkü ezber yapmıyoruz. Öğrendiğimiz bilgiyi veriyoruz. Hocalarımız da bizden zaten onu istiyor. Çoğu notumuzun düşük olması nedeni de o aslında, ezber sisteminden dolayı. Ezberleyip girdiğimiz sürece sınavlardan düşük alıyoruz. Öğrendiğimizi yazdığımız sürece de o sınavlardan yüksek not alabiliyoruz.
Peki uygulamalı dersiniz var mı? Sen bilgisayar mühendisliği öğrencisin, bir şey öğreniyorsun. Bunu uygulamaya döküyor musun?
Tabii mesela bazı derslerimiz, çoğu dersimiz temel anlamdaki derslerimiz algoritma dediğim gibi ya da veri yapıları diye derslerimiz var, mikro işlemciler. Bu derslerin uygulama dersleri var. Uygulama derslerine verdiğimiz projelere göre ders geçiyoruz aslında. Mesela bu yıl birinci dönem mikro işlemciler diye bir dersim vardı. O dersi geçmem için benim uygulama dersinin 7 uygulamanın 4'ünü vermem gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. 4'ünü vermezsem ben dersi geçemiyorum. Yani aslında öğrenerek geçiyoruz. Öğrenmediğimiz sürece o dersler bize biraz sıkıntı yaratıyor.
Mehmet, bilgisayar mühendisliği öğrencisine dil konusunda ne tavsiye edersin?
Bilgisayar mühendisliği öğrencisine dil konusunda tavsiye edeceğim tek şey İngilizce zaten gerekli. İngilizce olmazsa belli bir süre sonra terimler için çeviri kullanmaya başlıyorsunuz. Çünkü kullandığımız çoğu programın hepsi İngilizce tabanlı programlar. İngilizce ben yeteceğini düşünüyorum en azından belli bir süre ama yurt dışına açılması için illa farklı diller gerekiyor. Almanca, Fransızca örnek olarak verilebilir.
Mehmet, bize bilgisayar mühendisliği videomuza eşlik ettin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Alişan.
Umarım geri kalan hayatında daha başarılı olursun.
İnşallah.
Takipçilerime demek istediğin bir şey var mı?
Beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Hocamızın diyorum. Bunu baştan sana.
Hangi dili öğrensinler? Yani bilgisayar dili haricinde tabii.
<laughs>
<laughs> Kayıt.
Kayıtta mıyız? Başlayabiliriz.
<laughs> Olmadı bu giriş.
Oğlum sen başla.